Dostlar, Philips'in portakal sıkma makinesini deniyoruz. Abi koyuyorsun. Böyle sıkıyorsun. Çocuk portakal suyu istedi. Hemen dolaptan çıkarıp sıkıyoruz. Gayet pratik. Ona buna yok portakal sıkıyor, yok şöyle yapıver, böyle yapıver demeye gerek yok. Çıkar abi, hemen sıkmaya başla. Şurada püresi doluyor.
Çift yönlü.
Çift yönlü. Her iki tarafı da hareket edebiliyor. Diğer tarafı nasıl döndü?
Kendi kendine normal.
Kendim döndür onu. Ha, bir daha bastırırken Yani Philips yapmış. Buraya doluyor. Onu da afiyetle çocuklar yiyorlar. Bakın. Haznesi de baya geniş. Buradan kaldırıp bardağa dökmek suretiyle işlem bitiyor dostlar. Herkese tavsiye ederiz. Biz 10 yıldır kullanıyoruz. Çok memnunuz. Mükemmel bir alet. Süper. Herkese iyi günler. Şöyle dolduruyoruz. Doğal bir portakal suyunu çocuklara vereceğiz. Muazzam, süper. Hadi bakalım, afiyet olsun.